Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Yolda olanlara da lütfen dikkatli olun. Hem trafikten dolayı dikkatli olun hem de radarlardan dolayı dikkatli olun. Malum gündem oldu, her yerde radar var. Yazlıkta bulunan bu motorumuz da malum güneş alıyor. Güneşten dolayı plastik aksamında bir takım solmalar oluyordu. Biz de bu Formula X ya da Formulax, Mehmet Karataş'a selam olsun. Linkini de bırakacağım, ürün linkini. Uygulamaya başlarken dedim ki bunu paylaşayım. Çünkü iyi sonuçlar aldım. Özellikle sert plastik aksamında. Şimdi yarıda kestim. Devamını birlikte tamamlayalım, bir bakalım sonuçlar nasıl oluyor. Evet, uygulamamızı bitirdik. Gerçekten hiç fena değil sonuçlar. Bu tür durumlarla siz de karşılaşıyorsanız gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Linki de hemen altına koyacağım. Hoşçakalın.